İlk hücum Muhammed Baygül'le Bahçeşehir Koleji'nden geliyor. Sağ tarafında Decker var. Muhammed'e döndü, yüklendi Muhammed. Şimdi Decker'a çekti tetiği, 3 sayılık basket. Muhammed Baygül, Kartal. Bir kez daha Muhammed dış şutu deniyor. Muhammed'den 3 sayılık basket. Muhammed bomboş kaldı tepede, 3 sayılık basket. 7 saniye, 6 saniye Oğuz Şovap'a geldi. Hamilton köşeye, Wayne Selden sever bunları. 3 sayılık basket. Handoff'u aldı Kartal. Yüklendi. Şimdi Berkay'a 3 sayılık atış. Berkay Candan. Hayes crossover yaptı. Şimdi pası Bilgehan süre dolarken 3 sayılık basket. Muhammed Baygül. Muhammed çok güzel yüklendi. Rahat bitiriyor turnikeyle. Bilgehan faul de yapamadı o pozisyonda. Perde geldi. Wayne Selden soldan driblingle girdi. Reverse'ı yaptı, şimdi yüklendi. Oo, çok güzel bir basket daha Wayne Selden'dan. Wayne Selden üçlüğü denedi. Wayne Selden! Oğuz Savaş. Oğuz köşeye indi Muhammed. Şimdi dip üçlü basket. Muhammed yüklendi. Muhammed Baygül bir basket daha. 19. sayısı oldu. Kariyer rekoruna doğru yaklaşıyor. 3 saniye, 2 saniye. Wayne Selden olmadı. Tip Marco Filipovity. 6 saniye, 5 saniye. Kartal Özmızrak, Oğuz Savaş tepeden 3 sayılık basket. Muhammed, Oğuz Savaş. Güzel kat içeriyor, smacı indirdi. Jamal Jones. Hayes. Hamilton. Jonathan Hamilton'dan bounce pass. Hayes. Çok güzel bir basket. Bir de faul var. Erkan Decker'a 3 sayılık atış isabetli değil. Oğuz Savaş hücum reboundu. Kartal onun 3 sayılık atışı isabet yok. Decker. Kartal. Yüklendi Kartal. Turnikesi basket. 91-72. Bilgehan Hadi'nin üstüne gitti. Geriye çekilerek. Oo, çok güzel bir basket Bilgehan'dan. Erkan Yılmaz reverse'de sıyrıldı. Girdi içeri. Erkan topu kaybetti. Şimdi dışarı çıkarttı. 3 sayılık basket. Muhammed Baygül. Topu getirdi ve driblingde artık süreyi eritiyor. Bahçeşehir Koleji 105-77 mağlup ediyor HDI Sigorta Afyon Belediyesi'ni ve 14. galibiyetini aldı.